Avusturya'nın Ankara Büyükelçiliği'nin önündeyim. Ben Dayatmasız Yaşam Partisi Genel Başkanı Hacı Ali Özhan. Büyükelçiliğe, Avusturya Cumhurbaşkanı'na ve Başbakanı'na iletilmek üzere bir dilekçe takdim ettim. Bu konunun içeriğini basın açıklaması olarak bildirmek istiyorum. Tüm ülkelerin insanlarına ve insanlığa sesleniyorum. Ben Dayatmasız Yaşam Partisi Genel Başkanı Hacı Ali Özhan. Avusturya'da Covid iğnesi yaptırmayan 12 yaş üzeri kişilere yönelik sokağa çıkma yasağı uygulanmaya başlamıştır. En temel insan haklarına aykırı olan bu uygulama ev hapsi niteliğindedir. Aşı olmak istemeyenlerin yaşamını durduran bu yasaklamayı kabul etmiyoruz. Aşı olmamak tercihini kullanan kişilere yapılan bu baskıcı dayatmayı reddediyoruz. Vaka sayıları artıyor gibi sözde gerekçelerle Dünya Sağlık Örgütü'nün planları arasında olan sokağa çıkma yasağı küçük bir Avrupa ülkesinde denenmek istenmektedir. Bu dayatmacı baskıya karşı gösteri yürüyüş yapan Avusturyalı kardeşlerime selam olsun. Tüm dünya ülkelerindeki aşı olmayanları ve dayatmalara karşı çıkan aşılı olanları Avusturya'nın uygulamasına karşı tepki göstermeye çağırıyorum. Miting, gösteri yürüyüşü ve basın açıklamaları ile Avusturya halkıyla dayanışma içinde olduğumuzu ve yasakçı dayatmalara karşı çıkışımızı göstermeye davet ediyorum. Avusturya Cumhurbaşkanı ve Başbakanını bu baskıcı dayatmalardan derhal vazgeçmeye çağırıyorum.